Videoma hoş geldiniz. Bugün anlatacağım konu yaptığımız bir haritayı nasıl çıktı alacağımızı göstermek olacaktır. Bunun için hazırlanmış olan bir amenajman planını önümüze açıyoruz. Açtığımız alanda bir izin alanı var. Bu izin alanını haritasını yaparak çıktı haline getireceğiz. Bunun için öncelikle View kısmından Layout View'e giriyoruz. Burada sayfamızı görüyoruz. Burası A4 formatında şu anda. Bunu tabi istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Eğer büyük ölçekli haritalar yapacaksak ona göre şu alanımızı farklı ayarlıyoruz. Sayfa ayarlarını ayarlamamız için Page and Print Setup'a girerek buradan istediğimiz boyutlarda Use Print Paper Setting'i kaldırdığımız zaman şurada istediğimiz şekilde ayar yapabiliriz. Hazır A0'dan A5'e kadar olan ayarlar ya da kostüm kısmından kendi istediğimiz boyutlarda bir alan belirleyebiliriz. Ben şu an A4 formatında bir ölçekli harita olarak bunu oluşturacağım. Daha önceki videomda nasıl simgeleştirileceğimizi anlatmıştık. Öncelikle Select Element okunu seçerek ekrana bir kere tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman üst kısmında, ortasında ve sağında her birinin dört tarafında aynı şekilde mavi kutucuklar geliyor. Bu mavi kutucuklar bunları boyutlandırmamızı sağlayacak olan kutucuklar. Üzerine geldiğimiz zaman mouse'un simgesinin de değiştiğini görüyoruz. Şimdi burada yapacağımız işlem, bunu aşağıya doğru çektik. Şu üstte ben bir isim ekleyeceğim. Alt kısma lejant ekleyeceğiz. Bir de koordinatlarını ekleyeceğiz. Şu anlık planımız bu. Bunun için öncelikle Insert kısmından başlık için title, içine metin eklemek için text, lejant kısmı için yani karakterler kısmı için legend'ı, kuzey işaretimiz var. Sonra altta scale barımız var. Yani şurada da göründüğü gibi. Bir de scale text'imiz var. O da ölçeğimizin yani yaptığımız haritanın kaçlık ölçekte olduğunu gösterecek olan yazı. Sırayla başlayalım. Önce bir başlık ekleyelim. Başlığımızı eklediğimiz zaman istersek alt satıra geçirebiliyoruz Enter tuşuyla veya bu şekilde olsun diyorsak bu şekilde de bırakabiliriz. Bunun boyutlarının ayarlanması için iki yöntem var. Birinci yöntem, ekranda boş bulduğumuz herhangi bir yere sağ tıklayarak Draw komutunu açık hale getirmek. Benim şu anda açık. Göründüğü gibi Drawing yazıyor. Diğer yöntem ise üzerine bir kere tıkladıktan sonra sağ tıklayarak Properties'ine girerek yani ayarlar kısmına gelerek Change Symbol komutuyla beraber daha önceki videomda da anlattığım gibi buradaki tüm her şeyi düzenleyebiliyoruz. Ben ayarları Draw komutunu kullanarak yapıyorum. Yani şu ekrandan gelen Örneğin şuna tıkladım. Bunu kalın yapmak istiyorum. Bold yaptığım zaman kalın şeklinde göründüğü gibi videomuz kalınlaşmış. Göründüğü gibi başlığımız kalınlaşmış oluyor. Bunu artırabiliyoruz, azaltabiliyoruz. İstediğimiz boyuta getirebiliyoruz. Şimdi bir diğer ekleyeceğimiz kuzey işaretimizdi. Hemen şuradan bir kuzey işareti seçiyorum rastgele. İlk eklediğimizde direkt ortalarda bir yere geliyor. Ben bunu aldım. Yine tıkladığımız zaman şöyle mavi kutucuklarımız geldi. Üzerine geldik, açtık, istediğimiz boyuta getirdik. Şimdi bir de altına Scale Text ekleyelim. Ölçeğimizin kaçlık ölçek olduğunu görelim. Yine bunu da biraz büyüttüm. Bunlar sürekli ikisi beraber olacakları için kontrole basılıyken ikisini beraber seçiyorum. Sonra sağ tıklayıp grup yaptığım zaman ikisi beraber şekilde bir grup olmuş oldu. Bu üstten ölçeğimizi değiştirdik. Bunun ölçeğini değiştirmek istersek yine şu üstten standart komutundaki ölçekten istediğimiz değeri yazıyoruz. Otomatik olarak burada da değiştiği görünüyor. Şimdi bir diğer ekleyeceğimiz scale bar olsun. Buna tıkladığımız zaman bunu daha önceden kaydetmiştim. Kaydettiğim için otomatik olarak benim ayarımda geldi. İstersek farklı ayarlarda yapabiliyoruz. Buradan herhangi bir scale bar'ı seçtikten sonra Properties kısmına girerek buradan ayarlamalarını yapabiliriz. Kaç katmanlı olacağı, kaç tane ara verileceği gibi. İşte burada ölçümün ne olduğu, biriminin ne olduğu, kısaltmasının ne olacağı gibi ayarları yaptıktan sonra OK dediğimiz zaman yine ekranımıza geliyor. Yine aynı seçtiğimiz zaman göründüğü gibi 3 kısım burada, 3 kısım burada olacak şekilde mavi kutucuklar geldi. İstediğimiz gibi ayarını, boyutunu ayarlayabiliyoruz. Şimdi bir sonraki ekleyeceğimiz lejant kısmı olsun. Lejant'ta ben sadece bölmecikleri eklemek istiyorum. Bölmecikleri daha önce sembolleştirmiştim. Preview dediğimiz zaman diğer ayarlara geçmeden direkt işlemi sonlandırmış oluyoruz. Daha sonra bu ayarları nasıl gireceğiz dersek yine üzerine çift tıklayarak ya da sağ tıklayıp Properties'e girerek de ayarlarına girip bütün ayarlamalarını buradan yapabiliriz. Örneğin başlık kısmında özel karakterler yazdım. OK dediğim zaman başlıkta özel karakterler görünmüş oldu. Ben bölmeciyi neden ekledim? Bu bölmecikte simgeler oluşturmuştum. Bu simgelerin amenajman planında bir anlamları var. Şurada katmanda gördüğümüz gibi hepsinin kendine göre bir açıklaması var. Şu an o kadar ayrıntılı yapmadığım için geçici olarak sadece eklemiş oldum. Ben buna bir dış kenarlık eklemek istiyorum. Bir de şu içindeki fazlalık yazıları kaldırmak istiyorum. Bunun için ne yapıyoruz? Yine ayarlarına giriyoruz. Sağ tıklayıp Properties'ine girdik. Buradan ayarlar kısmına geldik. Bölmeciye çift tıkladık. Burada başlık ismi görünsün mü diyor. Bu başlık ismi dediğimiz yani şu bölmeciğin ismi. Bunu kaldırdık şu an. Uygula dediğimiz zaman bölmecik ismi gitti. Yine girelim. Bir de bu renk kodu yazan kısmını da kaldırmak istiyoruz. Bunun için ne yapıyoruz? Yine aynı yere giriyoruz. Show Heading'den bunu kaldırıyoruz. OK dediğimiz zaman İçindeki karakterler gitmiş oldu. Veya şuradan da silerek içini boş bırakarak da aynı işlemi yapmış olabilirdik. Bir sonraki ekleyeceğimiz de dışına bir çerçeve oluşturmaktı. Bunun için yine properties'ine girdik. Frame kısmına geldiğimiz zaman border, yani kenarlıkları seçiyoruz. Buradan nasıl bir kenarlık eklemek istiyorsak bunu seçiyoruz. Ondan sonra şu sağ soldan kaç piksellik bir ayrılma olsun istiyorsak, yani ne kadar mesafe olsun. Ben 5 olarak seçtim. Uygula dedim. Şu an göründüğü gibi tam yapışık değil, biraz kenarlardan açık şekilde verimiz gelmiş oldu. Bu veride 1 yazıyor örneğin. Şu 1'i nasıl değiştireceğiz? Direkt şu Table of Contents'teki ismi değiştirdiğimiz anda direkt burada da Legend'da da aynı isim gelmiş olacaktır. Bunun için özel bir şey yapmaya da gerek yok. Bunu da seçtik, yerine koyduk. Ondan sonra ben buraya işi yapan kişi olarak bir yazı eklemek istiyorum. Bunun için de text ekliyorum. Textimizi direkt sağa sola tıkladım. İstersek direkt yazabilirdik. İstersek şimdi direkt ben yazabilirim. Şu an hiçbir yazı yok. Çift tıkladım, yine içine girdim. Buradan verimizi yazdık. OK dediğimiz zaman direkt bize verilerimiz gelmiş oldu. Şimdi bir de etrafına koordinatlarını eklemek istiyoruz. Bunun için ne yapıyoruz? View'den Data Frame Properties'ine giriyoruz. Burada bu grid kısmından, yani ekleyeceğimiz zaten bunlar grid olarak geçiyor. Grid'e girdik. New Grid. Şuradan belli aralıklardaki olan gridleri seçiyoruz. İstersek şuraya girebiliriz. İsmini, kendi oluşturduğumuz ismi. Daha sonra burada ben bunlar çizgi şeklinde değil de artı şeklinde olsun istiyorum. Şurada stilde de göründüğü gibi farklı stiller de seçebiliriz tabi. Ben ama artı şeklinde olsun diyorum. Aralıklar ne kadar olsun tabi bu ölçeğimize göre değişiyor. Onu daha sonradan ayarlayabiliyoruz. Direkt oraya ileri geçtim. Burada herhangi bir ayarı yapmaya gerek yok. Buradan etiket veya çizgi ayarlarında bir ayarlama yapabiliriz. Ben hiçbir ayarı değiştirmeyeceğim. İleri diyorum. Burada da sonuçlandırıyorum. Uygula dediğim zaman ekranda göründüğü gibi bize bir veriler gelmiş oldu. 300'e 360'lık properties'ine tekrar giriyorum. 300'e 300 metre aralıklarında bize artılar atmış oldu. İstersek bunları değiştirebiliyoruz. 500'e 500 örneğin. Uygula dediğimde 500'e 500 bunlar atılmış oldu. Şimdi burada bir de etiketlerin devamında virgülden sonra basamaklar olduğu görünüyor. Biz bunları da kaldırmak istiyoruz. Onun için yine View'den Data Frame Properties'e girdik. Yine Grid kısmından yine Properties ayarlar kısmına geldik. Buradan etiketler kısmından Label kısmından ayarlarına giriyoruz. Buradan format ayarlarını diyor. Format ayarına girdik. Burada virgülden sonra kaç basamak görünsün diye soruyor. Ben 0 seçiyorum. Tamam dedim. Tamam dediğim zaman virgülden sonra hiçbir basamak şu anda bizde görünmüyor. Bunun koordinat sistemini WGS84 olarak seçmiştim. Çalıştığım harita WGS84 olduğu için. O yüzden tabi bu şekilde kullandım. Ama eğer bunlar diğer formatlarda kullanılırken virgülden sonraki basamaklarda kullanmak istenirse onlar için de ona göre ayarlar yapılabilir. Ekranımıza baktık. Bizim alanımız burası çok küçük görünüyor. Biraz daha büyüteyim dedim. Ölçeğini 5000'e küçülttüm. 5000 yaptığımız zaman ölçeğimizi Şöyle eli seçtikten sonra bunu istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Eğer sayfayı sağa sola kaydırmak istiyorsak da layout'un açık olduğuna bakıyoruz. Yani layout kısmı benim şurada. Şuradaki pen aracıyla beraber ekranımızı sağa sol yapabiliriz. Kısa yol olarak da mouse'umuzun ortasındaki topa üstüne tıklayaraktan seçili olduğu zaman da sağa sola yapabiliyoruz. Eğer sayfamızı kaybettik, durup onu bulamıyoruz ya da başka bir yere gittiyse ne yapıyoruz? Direkt şuradan Zoom Whole Page dediğimiz zaman direkt ekranımızda A4 formatında bize bunu getirmiş oluyor. Yaptığımız bu haritayı şimdi çıktı alacağız. Bunun için ne yapıyorduk? File kısmından Export Map'i seçiyoruz. Export Map seçtiğimiz zaman bize çıktı olarak nereye çıkaracağımızı, ne isim yazacağımızı, kayıt türünün ne olacağını istediğimiz şekilde seçerek çıktı alabiliyoruz. Yaptığımız işleme göre eğer çıktı alacaksak PDF formatında 300 dpi'de rahatlıkla bunların çıktısını alabiliyoruz. Yapacağımız işe göre ne gerekiyorsa ona göre bir uzantı seçerek bunun yerini de seçerek direkt kaydet diyebiliyoruz. Bugünkü anlatacağım konu bu kadardı. Gelecek videolardan haberdar olmak için abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayınız.